Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün Galatasaray'ımız için çok özel bir gündeyiz. Hakan Çalhanoğlu, sonunda, efsanevi sarı kırmızı formayı giymek üzere sözleşme imzaladı. Bu haberle birlikte stadyumda yaşanan coşku ve heyecan tarif edilemezdi. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesini dört gözle bekliyordu ve nihayet beklenen an geldi. Hakan'ın imza töreni, neredeyse bir festival havasında geçti. Taraftarlar, stadyumu doldurarak, sevgi gösterileriyle Çalhanoğlu'nu karşıladı. "Hoş geldin Hakan" sloganları, Galatasaray'ın efsanevi taraftarlarının coşkusunu bir kez daha gözler önüne serdi. Takımın her zaman destekçisi olan bu büyük kitle, yeni transferle birlikte umutlarını tazeliyor. Hakan'ın Galatasaray'a katılması, sadece bir oyuncunun transferi değil, aynı zamanda bir dönemin başlangıcı olarak da görülüyor. Peki, Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a katılması, takımımız üzerinde ne gibi etkiler yaratacak? Bu sorunun yanıtı, taraftarlarımızın ne kadar büyük bir sevgi ve bağlılıkla takımlarını desteklediği ile doğrudan ilişkili. Hakan, son yıllarda hem kulüp düzeyinde hem de milli takımda gösterdiği performansla adından sıkça söz ettiren bir futbolcu. Orta sahada yaratıcılığı ve oyun görüşü ile bilinen Çalhanoğlu, takımın oyun dinamiklerini tamamen değiştirebilir. Hakan'ın imza atmasının ardından, teknik direktörümüzün taktiksel planlarının ne yönde şekilleneceği merak konusu. Galatasaray'ın oyun yapısında Hakan'ın yer alması, takımın hücum gücünü artıracak mı? Bu sorular, taraftarların kafalarını kurcalarken, sosyal medyada büyük bir hareketlilik yaşandı. Taraftarlar, Hakan'ın transferinin takıma kattığı değerleri tartışıyor, beklentilerini dile getiriyor ve bu transferin Galatasaray'ın geleceği için ne anlama geldiğini sorguluyor. Hakan'ın geçmişteki başarıları, taraftarların gözünde büyük bir umut ışığı yaratıyor. Milan ve Inter gibi dev kulüplerde gösterdiği performans, Galatasaray taraftarının Hakan'a olan güvenini pekiştiriyor. Ancak, elbette ki her transferde olduğu gibi, bu transferin de bazı riskleri var. Hakan, büyük bir beklentinin altında olacak ve bu baskıyı nasıl yöneteceği, onun kariyerinde yeni bir sayfa açacak mı, yoksa eski sıkıntılarını mı geri getirecek? Tüm bu sorular taraftarların aklında dönüp dururken, sosyal medyada da büyük bir tartışma başladı. Kimileri bu transferin Galatasaray için bir dönüm noktası olduğunu savunurken, kimileri ise temkinli yaklaşmayı tercih ediyor. Bu durum, taraftarlar arasında bir polemiğe yol açtı. Ancak, her koşulda Hakan'ı Galatasaray formasıyla görmek için sabırsızlanan bir kitle var.
Bütün bu gelişmeler ışığında Hakan Çalhanoğlu'nun imzası sadece bir transfer değil, aynı zamanda Galatasaray'ın yeniden doğuşunun sembolü olabilir mi? Taraftarlarımız bu yeni heyecan karşısında ne düşünüyor? Sizler Hakan'ın Galatasaray'a katılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Gelecek hafta Hakan'ın takımda nasıl bir rol üstleneceğini ve bunun Galatasaray'ın sezon hedeflerine nasıl etki edeceğini ele alacağız. Cimbom'un geleceği hakkında daha fazla detay için bizi takipte kalın. Unutmayın, Galatasaray aşkı sonsuzdur. Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a katılması sadece bir transfer değil, aynı zamanda büyük bir umut ve heyecan dalgası yarattı. Taraftarlar bu transferin ardındaki hikayeyi merakla bekliyor. Hakan'ın imzası, Cimbom'un hedeflerine ulaşma yolunda nasıl bir etki yaratacak? İşte bu sorunun yanıtı, Galatasaray'ın geleceği için kritik önemde. Öncelikle, Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a transferinin ardındaki beklentilere bakalım. Uzun zamandır takımın orta sahasında bir yaratıcı oyuncuya ihtiyaç duyuluyordu. Hakan'ın gelmesiyle birlikte, bu ihtiyacın büyük ölçüde karşılanacağı düşünülüyor. Taraftarlar, onun oyun zekası ve pas yeteneği sayesinde takıma büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyor. Bu transferin, Galatasaray'ın oyun stiline uyum sağlayıp sağlamayacağı ise merak konusu. Hakan, hücumda yarattığı etkili geçişlerle biliniyor ve bu da Galatasaray'ın hızlı oyun anlayışına büyük katkı sağlayabilir. Bir diğer önemli nokta ise, Hakan'ın kariyerinde yaşadığı tecrübeler. Avrupa'nın en üst düzey liglerinde forma giymiş bir oyuncu olarak, Galatasaray'a katılmasıyla birlikte hem liderlik vasfını hem de tecrübesini takıma yansıtması bekleniyor. Bu tür deneyimlerin, genç oyuncular üzerinde nasıl bir etki yaratacağını düşünmek bile heyecan verici. Genç futbolcular, Hakan gibi isimlerden öğrenecekleri çok şey olduğunu biliyor. Takımın dinamikleri açısından bu, oldukça önemli bir avantaj. Şimdi, bu transferin Galatasaray'a olan etkisine daha yakından bakalım. Hakan'ın takıma katılması, sadece bir oyuncu değişikliği değil, takımın hedeflerine ulaşma yolunda atılmış büyük bir adım. Galatasaray'ın sezon hedefleri arasında şampiyonluk yer alıyor ve Hakan'ın imzası, bu hedefe ulaşma yolunda önemli bir parça olacak. Orta sahada yaratılan boşlukların dolması, takımın genel performansını artırabilir. Hakan'ın etkili pasları ve oyun görüşü, Galatasaray'ın hücum hattını daha da güçlendirecek. Taraftarlar, bu transferle birlikte takımın yeni bir soluk kazanmasını umut ediyor. Hakan'ın potansiyeli, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında daha güçlü bir konumda olmasını sağlayabilir.
Ancak, herkesin aklında bir soru var: Hakan, beklenen performansı sergileyebilecek mi? Bu sorunun yanıtı, maçlar başladıkça netleşecek. Taraftarlar, bu belirsizliği yaşarken, Hakan'ın sahadaki performansını merakla bekliyor. Transfer döneminin bu kritik dönemecinde, Hakan'ın Galatasaray'daki etkisi sadece futbol sahasıyla sınırlı kalmayacak. Takım içindeki atmosferin nasıl şekilleneceği, Hakan'ın liderlik özellikleriyle yakından ilişkili. Takım arkadaşlarıyla olan uyumu, hem sahada hem de soyunma odasında büyük önem taşıyor. Hakan'ın, diğer oyuncularla olan ilişkilerinin nasıl gelişeceği, takımdaki genel hava açısından belirleyici olabilir. Sonuç olarak, Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a transferi, büyük bir heyecan ve umut yaratmış durumda. Önümüzdeki maçlarda, taraftarlar onun performansını ve takım üzerindeki etkisini merakla izleyecek. Peki, sizce Hakan, Cimbom'un bu sezonki hedeflerine ulaşmasında ne kadar etkili olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a imza atması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda Cimbom'un geleceğini şekillendirecek bir dönüm noktası olarak öne çıkıyor. Bu transferin, takım dinamiklerine ve sezon hedeflerine olan etkileri merakla tartışılıyor. Peki, Hakan'ın gelişiyle Galatasaray hangi yolda ilerleyecek? Öncelikle, Hakan Çalhanoğlu'nun oyun tarzı, Galatasaray'ın orta sahasında büyük bir değişim yaratacak. Yetenekli bir orta saha oyuncusu olarak, hem defansif hem de ofansif yönleriyle dikkat çeken Hakan, takımın oyun stratejilerini derinden etkileyecek. Galatasaray, bu sezon şampiyonluk hedefiyle yola çıktı ve Hakan'ın katılımı, bu hedefin gerçeğe dönüşmesinde kritik bir rol oynayabilir. Artık Cimbom'un orta sahası, Hakan'ın pas yetenekleri ve oyun görüşü sayesinde daha da zenginleşecek. Hakan'ın takıma katılmasıyla birlikte, diğer oyuncular da performanslarını artırmak zorunda kalacak. Takım içindeki rekabet, futbolcuların daha iyi oynamasına ve daha fazla mücadele etmesine neden olacak. Bu durum, Galatasaray'ın tüm sezon boyunca daha güçlü bir takım olmasını sağlayacak. Taraftarlar, Hakan'ın sahada sergileyeceği performansla birlikte takımın nasıl bir dönüşüm yaşayacağını büyük bir heyecanla bekliyor. Ancak, bu transferin sadece olumlu etkileri yok. Hakan'ın gelişi, bazı oyuncuların form durumunu ve oynama sürelerini etkileyebilir. Özellikle orta sahada yer kapacak olan Hakan, bazı genç yeteneklerin daha az süre almasına neden olabilir. Bu da takım içindeki dengeleri sarsabilir. Taraftarlar, genç oyuncuların gelişimini destekleyip desteklemeyeceklerini merak ediyor. Galatasaray camiasında, bu durumun nasıl bir yankı bulacağına ilişkin tartışmalar şimdiden başlamış durumda.
Bunun yanı sıra, Hakan'ın Galatasaray'daki ilk maçında taraftar desteğini nasıl hissedeceği de büyük bir merak konusu. Takımın, Hakan ile birlikte sahada sergileyeceği performans, taraftarların beklentilerini karşılayacak mı? Bu noktada, Hakan'ın motivasyonu ve takım içindeki uyumu büyük önem taşıyor. Taraftarlar, Hakan'ın performansını merakla beklerken, onun Galatasaray formasıyla gerçekleştireceği her hareketin büyük bir heyecan yaratacağını biliyor. Şimdi, bir soru sormak istiyorum. Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a katılması, sizin için ne anlama geliyor? Bu transferin takım üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sonuç olarak, Hakan Çalhanoğlu'nun transferi, sadece bir futbolcu transferi değil, Galatasaray'ın bu sezonki hedefleri doğrultusunda atılmış cesur bir adım. Takım dinamiklerinin nasıl değişeceğini hep birlikte göreceğiz. Hakan'ın performansı, Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda ne denli ilerleyeceğini belirleyecek kritik bir faktör olacak. Bu sezon Galatasaray için neler getirecek, hep birlikte izleyelim. Taraftarların coşkusu ve umutları, Cimbom'un zafer yolculuğuna eşlik edecek. Hakan ile birlikte yeni bir sayfa açılıyor. Şimdi hep birlikte bu sayfayı çevirelim ve Galatasaray'ı destekleyelim. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ın yeni yıldızı Hakan Çalhanoğlu, resmen kadromuza katıldı. Bu transfer, sadece sahada değil, tribünlerde de büyük bir coşku yaratıyor. Peki, Hakan'ın imzası bizlere neler getirecek? Haydi, gelin birlikte değerlendirelim. Hakan'ın gelişi, takımın dinamiklerini köklü bir şekilde değiştirebilir. Geçen sezon yaşadığımız zorlukların ardından, bu transfer umutlarımızı yeniden yeşertti. Hakan'ın yetenekleri, özellikle orta sahada sağladığı oyun görüşü ve pas yeteneği ile takıma büyük katkı sağlayacak. Şimdi, taraftarların bu transfer hakkında neler düşündüğüne bakalım. Tribünlerdeki hava, tam anlamıyla bir bayram coşkusu. Hakan'ın adı duyulur duyulmaz, taraftarlar sosyal medyada ve stadyumda büyük bir heyecan yarattı. Çalhanoğlu, Cimbom'a hayırlı olsun mesajlarıyla dolup taşan sosyal medya, Galatasaray'ın yeni transferine duyulan sevgiyi bir kez daha gözler önüne serdi. Peki ya, bu transferin arkasındaki beklentiler neler? Birçok taraftar, Hakan'ın gelişiyle birlikte takımdaki rekabetin artacağına inanıyor. Orta sahada daha fazla seçenek, teknik direktörümüz için büyük bir avantaj olacak. Bu da demektir ki, Hakan'ın performansı, sezon boyunca belirleyici bir rol oynayacak. Hakan'ın takıma katılmasıyla birlikte şampiyonluk hedeflerimiz yeniden şekillenebilir.
Ancak, bu durum elbette ki sorumlulukları da beraberinde getiriyor. Hakan, Galatasaray forması altında büyük bir başarı elde etmek zorunda. Bu noktada taraftarın beklentileri oldukça yüksek. Peki, bu transferin etkisini yalnızca sahada mı göreceğiz? Hayır. Hakan'ın Galatasaray'a katılması, kulüp içinde de bazı değişikliklere yol açabilir. Diğer oyuncuların motivasyonu artabilir, çünkü Hakan gibi bir yıldızın yanlarında olması, onları daha da hırslı kılacaktır. Bu da demek oluyor ki, takım ruhu ve birliktelik duygusu daha da güçlenecek. Ancak, tüm bunlar yanında Hakan'ın performansı da kritik bir öneme sahip. Hakan, bu baskının altından kalkabilecek mi? Taraftarlar, Hakan'ın sahadaki liderliğini ve oyun anlayışını dört gözle bekliyor. Onun, Galatasaray'ın orta sahasında nasıl bir etki yaratacağını görmek, hepimizin merak ettiği bir konu. Hakan'ın, bu dev kulüpte kendine bir yer edinip edinemeyeceği ise, takımın sezon boyunca göstereceği performansa bağlı. Ancak, bu durumun taraftar üzerindeki etkisi de göz ardı edilmemeli. Hakan'ın başarılı olması, tribünlerdeki ateşi daha da alevlendirecek. Gelecek adına büyük bir belirsizlik var. Transfer döneminin sonuna yaklaşırken, Hakan'ın performansı ve takımın genel durumu, Cimbom'un geleceğini şekillendirecek. Taraftarlar olarak, bu sürecin nasıl gelişeceğini merakla takip ediyoruz. Hakan'ın, Galatasaray'ın yeni sezondaki başarısında önemli bir rol oynamasını bekliyoruz. Peki, sizler Hakan'ın transferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu transfer, Cimbom'u şampiyonluğa taşıyacak mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Sonuç olarak, Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a katılması, hem umut hem de belirsizlik dolu bir dönem başlatıyor. Taraftarın beklentileri yüksek, bizler de Hakan'ı desteklemeye hazırız. Gelecek günler, bizlere neler getirecek, hep birlikte göreceğiz. Unutmayın, Cimbom için her zaman en iyisini istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bu heyecan dolu günlerde bizimle kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.